Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, Cumhurbaşkanı adaylığı başvurusunu yaptı. Kimse pes edeceğimi zannetmesin, diyen İnce, bu seçimi alacağız, dedi. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, Yüksek Seçim Kurulu'na, YSK, Cumhurbaşkanı seçimi ve 28. dönem milletvekili seçiminde Cumhurbaşkanlığı adaylığı için başvuru yaptı. Ben Çetin Ceviz'im. Kimse pes edeceğimi zannetmesin, diyen İnce, %30'dan fazla oy alacağız, seçim ikinci tura kalacak. İkinci turda da %60'ın üzerinde oyla Cumhurbaşkanı seçileceğim, dedi. Türkiye'de bir troll ordusunun bulunduğunu, bunların kendisine sataştıklarını, iftira attıklarını, küçük düşürmeye çalıştıklarını savundu. Seçimi kazanacaklarını söyleyen İnce, bugün oy oranımız 19-20'lerde, dedi. Kampanya sürecinde bazı adayların oyunu artıracağını, bazılarının da düşüreceğini belirten İnce, biz bu kampanyayı 30'un üzerinde bir oyla tamamlayacağız. Seçim ikinci tura kalacak, ikinci turda da %60'ın üzerinde bir oyla Cumhurbaşkanı seçileceğim. Bunu da herkes görecek, diye konuştu. İnce, seçim kampanyası boyunca projelerini anlatacağını ifade ederek daha önce depremi, ülkenin beka problemi olarak anlattığını ancak dinlenmediğini söyledi. Acilen su sorununu çözmemiz lazım, memleketin önünde ciddi bir su problemi var, diyen İnce, gıda enflasyonunun yok edilmesi, tarımsal üretimin arttırılması, tarıma dayalı sanayiyi nasıl geliştireceklerine dair projeleri anlatacağını kaydetti. Muharrem İnce, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı adaylığına itiraz edeceğini belirtti.